Aracımız bin dokuz yüz doksan yedi model Tofaş Şahin. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Müşterimizin başlı istek ve şikayetleri alt takım kontrolü, egzoz kontrol, hortumlar kontrol, gaza basınca ısıtıyor sadece demiş. Bakalım aracı bir kaldıralım. Alt takım kontrolüyle başlayalım. Aracı kaldırdık, alt takım kontrollerine başladık. Direksiyon kutusu gidik.
Adamı kanka.
Değişmesi gerekiyor.
Altı kılıçta herhangi bir sıkıntı yok. Bak. Yol da bozuk. Ne yapmışını değiştirelim biz ya. Motor muhafazaya vuruyor bak. Muhafazanın altlarına pul konulacak, bir tık aşağıya salınacak. Veya motor takozları, motor takozları patlak. Artık oturmuş yerine. Patlak gelmiş. Ondan dolayı vuruyor. Tabii oğlum.
Abi distribütör keçesinden yer kaçırıyor.
Patlak patlak. Ha?
Distribütör keçesinden yer.
Sağ sol yağ bakımı, direksiyon kutusu, sağ sol amortisör takası. Hangi takoz abi o?
Motor takıldı abi.
Hepsi mi?
Aha.
Şey yapsana oğlum. Rotullu kol değişecek yok. Oyna nasıl sağ sola. Bak. Rotullu kol değişecek. Gel bu, bu tarafa bakalım oğlum.
Yağ kaçağı kaç mıydı abi?
Bu da değişik. Gördün mü?
Evet.
Oynuyor değil mi belli? Rotullu kollar değişecek sağ sol. Sağ sol rotullu kol.
Sağ sol rotiller değişecek. Gösterelim abi.
Beyler otomatikten yağ atmış.
Usta benzin otomatik.
Bak filtrenin üstüne. Gördün mü?
Evet.
O yüzden karterde kaçak yok. Distribütörden vermiş buraya, e, otomatikten vermiş buraya, o yüzden dağılmış buraya. Gel bu tarafa bir de. Karter jantası da değişecek harbiden. Bak herhangi bir şey yok. Egzoz takozu çıkmış yani, onu önemli değil, onu takarız. Yok, bir, bir denge kolunda bir şey yok.
Egzoz takozu.
Nasıl var? Arka, denge kolları zaten çok eski değişmemiş, yeni değişmiş. Bak, diferansiyelde vurma var bak. Diferansiyelde çok boşluk var. Bak, yap.
Ön tarafında bir boşluk var.
O diferansiyel çekecek, bırak. Şu anda arabada şu amortisörlere şeye bakalım oğlum. Fakat amortisör yayı yerinden atmış. Bak gel buraya kanka. Bak gördün mü? Yay buraya sürtüyor. Amortisör get olduğu için.
O siyahlık ondan mı çıkmış?
Tabii normalde bu yaylar değişecek. Çünkü çok kısaltmışlar. Burada iki tane get var. İki tane get olduğu için yana atıyor. Tabii önlerde coil varmış zaten. Coil'den araba yukarıya kalkabilir. Onu büyük, büyük ihtimal araç sahibi abi biliyordur. Tamam, bir de trigerine bakalım.
Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz.
Araca marş yaptık. Araçta zaten tekleme vardı. Ustamız şimdi tespitini yaptı. Dedi ki manifold contasında sıkıntı var dedi. Değişmesi gerekiyor dedi. Manifold contası değişecek. Manifold çıkacak. Yeni conta takılacak. Onun dışında trigeri kontrol ediyordu ustamız.
Bir şey, bir şey yok. Tamam.
Trigerde herhangi bir değişmelik bir şey yok yani, değişmeyecek. Tespitlerimiz bu kadar şimdilik.
Salıncaklar.
Evet, başka?
Al. Ondan sonra bunlar değişiyor.
Tamam.
Rot mili falan filan hepsi değişiyor zaten.
Şahin.
Hepsini tamam.
Hızlı bir şekilde direksiyon kutusu değişiyor.
Tamam, başka?
Sağ ve sol rot başını söküyoruz. Öncelikle taşıyıcıdan ayıracağız. Araçtaki işlemlere tekerlekleri sökerek başlıyoruz. Şimdi rot başlarını taşıyıcıdan ayıracağız. Sağ ve sol rot başı ayrıldı. Rotilli kolları ayıracağız şimdi. Rotilli kollar değişecekti bildiğiniz gibi. yirmi iki yarım anahtarla somunlu söküyoruz. Muhammed arkadaşımız da diğer taraftan söküyor. Sağlı sollu devam ediyoruz sökmeye. Rotilli kolları taşıyıcıdaki yuvasından ayırdık. Sabitleme cıvatalarını yirmi iki lokmayla söküyoruz.
Bak maşallah.
Sol rotilli kol çıktı. Gördüğünüz gibi boşluk var. Sağda da vardı zaten, Erkan Usta üstündeyken de göstermişti. O da çıkacak şimdi.
Aynen boşta.
Bu da diğer rotilli kol. Sağ rotilli kol. Yine onunla da boşluk var aynı şekilde. Karter koruma demirlerini söküyoruz. İki adet demiri var karteri tutan. Motor alt kulağını söküyoruz. on yedi lokmayla sökülüyor sabitleme cıvataları. Gördüğünüz gibi hep kulağın orası çatlamış. Değişecek doğal olarak. Aynı şekilde burası da. Sağlı sollu bu araçta. İkisi de sökülecek. Orta kep lastiklerini söküp kontrol edeceğiz. Ustamız ilk görüşte patlak var dedi ama bakacağız indiğinde daha net. Yeni rotilli kollar geldi. Sağlı sollu. Yeni rotilli kolları takıyoruz. Sağ taraftan başladık. Yeni taktığımız sağ rotilli kolu taşıyıcıyla birleştireceğiz. Şu anda oturttuk yuvaya. Hemen somununu sıkıyoruz. Sol rotilli kolu da takıyoruz. yirmi iki lokmayla rotilli kolların sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Direksiyon kutusunu aşağıya indireceğiz. yedi adet sabitleme cıvatası var. on üç lokmayla sökülecek. Ortadakileri zaten sökmüştük. Direksiyon kutusu indi.
Yeni direksiyon kutumuz geldi. Eskisini bir daha bir gösterelim.
Bak akiter lastik yeni.
Evet. İki tane orta kep lastiği. Bu da yeni aynı şekilde. Eskisi. Diğer eski lastikleri de gösterelim bir daha. Evet, üstünde zaten. Eskileri, yenileri. Karter tapasını çıkarttık ve eski motor yağını salıyoruz. Karterin sabitleme cıvatalarını on mafsalla söküyoruz. Karter çıktı.
Bir saniye.
Conta kaçırmış gördüğünüz gibi. Şimdi arka tarafa geldik. Birazdan amortisörleri sökeceğiz. Ustamız zaten göstermişti. Amortisörler bu şekilde görüntüsü değişecek.
Reşit abi ne güzel yürüyor değil mi?
Şimdi karterdeki conta kalıntılarını temizleyeceğiz.
Şunu süzdür oğlum bir. Bir daha süzdür. Hazır ısındı ya. Hemen süzdür. Koş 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 koş. Koş. Aç bakayım aç.
Düş artık. Direkt yanarsın.
Contayı bu şekilde ayırıyoruz karterden. Eski yağ filtresini söküyoruz. Filtre pensesiyle çıkıyor. Filtre çıktı. Karter temizliğine devam ediyoruz parça yıkama makinesinde. Bu arada benzin otomatiği de çıktı. O da değişecekti.
Bırakıp kaçırıyor.
Temizliği, temizliği çekerken arkadaş söktü.
Bir şey.
Kaçak olduğu için benzin otomatiği de değişecek. Bu da yeni benzin otomatiğimiz. Birazdan montajını sağlayacağız. Karteri güzelce yıkadık. Şimdi telleyeceğiz son olarak.
Kabalaşmış pislikler var.
Yeni benzin otomatiğini takıyoruz. Karter güzelce temizlendi. Sıvı contayı sürdük. Şimdi karter contasını oturtuyoruz zeminine. Birazdan karteri takacağız.
Tabii Tofaş Kartel'de bunu yapın abi. Yapın size bu contayı, kaçırıyor yoksa. Hatta var ya, hayatta kaçırma abi.
Böyle daha garanti oluyor.
Tabii böyle bir iki saat bir donsun bitti. Yani Muhammed kaçırır mı kaçırmaz.
Ben ne açıyorum ya, Allah Allah.
Sen de kaçırmaz mısın? Sen, sana da sıvı conta kullanıyoruz değil mi?
Doğru söylüyor. Öyle kaçırıyor.
Yeni yağ filtresini taktık. Karterin sabitleme cıvataları sıkıldı. Yeni orta kepleri direksiyon kutusuna takacağız. Sonrasında direksiyon kutusu takılacak.
Bu Ramazan kanka.
Yeni direksiyon kutusunu takıyoruz. Yuvasına oturttuk. Kep lastiklerini sıkıyoruz.
Ne manifoldu?
Rot başlarını tekrardan takıyoruz. Sağlam olduğu için değiştirmedik.
Tamam. Yayını yerine oturttuk. Yaylar yeni değişti. Baklalara aynı. Kesilme yok.
Amortisörleri kontrol ettik. Bir sıkıntı yoktu. Yaylarda ufak bir problem vardı. Onları da giderdik. Yerinden çıkmış. Onları düzelttikten sonra amortisörlerin değişmesine gerek kalmadı. Bunu da bilgilendirelim.
İndirelim.
Direksiyon kutusunun montajı yapıldı.
Ondan manifoldu sökelim. Ondan sonra
Tekerlekleri takıyoruz. Aracı indirdik. Egzoz manifoldunun contası da değişecekti. Şimdi egzoz manifoldunu yerinden ayıracağız.
Lan dur dur çekme çekme çekme.
Yeni motor kulakları geldi. Eskilerini ustamız şu an çıkartıyor. Birazdan yenilerini takacağız.
Ahmet on üç çırçırlı anahtar.
Motor kulağının biri çıktı. Gördüğünüz gibi patlamış zaten.
Ha, ufak çırçır. Manifold söküyorum ama.
Şimdi yenisini takıyoruz.
Conta getirdim.
on yedi mafsalla sıkıyoruz. Manifoldlar çıktı. Şimdi şu conta değişecek.
Bak buradan yanık görüyor musun? Birinci egzoz gözleri zaten. Bak egzoz. Egzozdan kaçırdığı için de yani yanmış. O yüzden de ya gevşektir. Yani sıkmamışlardır tam. Araba uzun yola gidince yakmıştır. Ya da contanın şeyi bitmiştir. Anlıyor musun?
Değişecek. Diğer motor kulağı da çıktı.
Aynı zamanda arkadaşlar manifoldun oturacağı contayı takacağımız yeri güzelce temizliyoruz. Eski conta kalıntılarını alacağız ki yeni conta iyi olsun. Yani yapışsın. İlacıyla beraber.
Diğer yeni motor kulağını da taktık. Triger kapağını tekrardan takıyoruz. Yeni egzoz boğaz contasını oturttuk yerine badallıyoruz.
Badalladık. Altını badalladık. Manifolda oturtacağımız yüzeyi de birazdan manifold takınca badallayacağız. Öyle takacağız.
Yeni manifold contasını takıyoruz.
Buradan su kanalları var bu araçlarda. O yüzden buraya sıvı conta. Sıvı contayı böyle parmağımıza alıyoruz şöyle. Aynı şu şekil. Bak çok ince ince bunlara sürüyoruz. Çünkü burada iki tane Selex motorlarda. Selex motorlarda diye bak altını çiziyorum tekrar. Su kanalı var burada iki tane. Bazılarında burası kapalı olabiliyor. Bazılarında açık oluyor. Yani o farklılık gösterebiliyor. Sizi yanıltmasın. Şimdi Amir kaldır şu karbüratörü yukarı.
Manifold contasını yerine oturtuyoruz. Oturtmadan önce de zeminini bir silelim.
Yeni manifold contasını zemine oturtuyoruz. Manifoldları takmadan önce egzoz boğazının contasını badallıyoruz. Manifoldları oturttuk. Şimdi sabitleme cıvatalarını sıkacağız. Manifoldun sabitleme cıvatalarını on üç lokma ile sıkıyoruz. Motor kulaklarını sabitleme cıvatalarını on yedi lokma ile sıktık. Karterin altında bulunan ayakları da takıyoruz.
Arkadaşlar takolar patlak olduğu için motor oturmuş da aşağıya. Burada birebir muhafazaya sürtüyordu zaten. Şu anda boşluğa bakabilirsiniz. Herhangi bir vibrasyon da yaptırmadık. Şu anda tamam.
Aracın yeni motor yağını koyuyoruz. Araca mavi antifrizi koyuyoruz. Aracın yağ kartını yazdık. Değiştirildiği kilometresi seksen bir bin dört yüz olarak güncellendi. Araca marş yapıyoruz.
Gönderme su geldi, yani kayışa su geldiği için böyle ses yapıp kesiyor.
Son ses bu şekilde.
Bak sağ tarafta bak.
Arka lastik veya jantlar yamuk.
Ayarda. Aynen ayarda.
Bu da sol arka taraf. Tofaş aracımızın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimiz de bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.